Stop audio. Stop audio. Stop audio.
Herkese merhaba. Malum artık çekimleri evde yapmak zorunda olduğum için türlü türlü kombinasyonlar yapıyorum sizler için. Bugün üzerimde görmüş olduğunuz bu elbiseyi diktim sizin için. Önden ve arkadan pensleri olan, ön tarafı kruvaze olan ve gördüğünüz gibi düğme gibi gözüken ama aslında çıt çıt olan bir elbise. Bana bu elbise İtalya'yı hatırlattı. O yüzden biraz hasır şapkamla, takılarımla ve arkadaki duvarımla size bir ortam yaratmaya çalıştım. Elbiseme gelecek olursam da bu elbise tamamen keten bir elbise. Şayet tesettürlü giyim giyiyorsanız da benim gibi kollarını sıfır kollu değil uzun kollu yaparsanız kendinize maksi ve şahane bir elbise elde edersiniz. Bu elbisenin dikimi gerçekten çok kolay. Dikişe yeni başlayanlardansınız da hiç merak etmeyin. Bu elbisenin dikiminde hiçbir kalıp kullanmadım. Tamamını evimde bulunan kendi tişörtümden diktim. Ve gerçekten de kısa sürede oldukça farklı bir elbise oldu benim için de. Her hafta yepyeni içerikleri kanalıma eklemeye çalışıyorum. Hatta size güzel bir haberim var. Önümüzdeki haftalarda haftada tam 2 adet video yüklemeyi düşünüyorum. Şayet başarabilirsem gardırobunuzda bambaşka bir rüzgar estirmeye geliyorum. Şayet siz de bu elbiseyi dikerseniz benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü gerçekten Instagram'dan, e-mail'den ya da farklı kanallardan bana yazdığınızda, fikirlerinizi paylaştığınızda bir sonraki projeyi yapmak için hem daha enerjik oluyorum hem de kendime ilham buluyorum. O yüzden yorumlarınız benim için çok kıymetli. Instagram'dan da hala sizlerle tanışmadıysak The Blank'ten beni takip edebilirsiniz. Ve hazırsanız lafı çok uzatmıyorum ve başlıyorum. Elbisemin üst bedenini çıkarmak için mevcuttaki bir tişörtümden yararlanacağım ve tercih ettiğim göğüs kavisini vererek ve bel hattımı da çizerek bu modeli kumaşıma aktaracağım. Benim kumaşım çok az olduğu için mevcuttaki başka bir kumaşıma bunu aktaracağım. Üzerimde prova edeceğim. Daha sonra kalıbımı bulmuş olacağım. Ben hem çizgili bir kumaş kullanacağım. Hata yapmak istemiyorum. Hem de çok az bir kumaşım var. O yüzden böyle bir yöntem izliyorum. Şayet siz de elinizdeki sınırlı sayıdaki kumaşı kullanarak böyle bir işlem yapacaksanız herhangi bir kumaşa kalıbınızı aktarıp daha sonra kumaşınıza geçirebilirsiniz. Böylece hem sarfiyat yapmazsınız hem de tek seferde mükemmel görüntüyü elde edebiliyor olursunuz. Önemli olan burada bel hattını oluşturmak, sonrasında ise yaka formunuzu nasıl vereceğinize karar veriyor olmak. Daha açık bir yaka tercih ediyorsanız örneğin daha yay şeklinde, yani daha C şeklinde bir yaka tercih edebilirsiniz. Daha kapalı bir yaka istiyorsanız dümdüz indirebilirsiniz. Ben sanırım ikisini de ortasında bir yeri tercih edeceğim. Arka kısmı yapmak içinse kumaşımı kumaş katında katlıyorum. Daha sonra tişörtümü yerleştiriyorum. Bluzumun önünde işaretlemiş olduğum bel hattıyla arkadakinin aynı olması lazım. Benim kumaşım o kadar az ki hata yapmaktan ölesiye korkuyorum. O yüzden işaretliyorum.
Tüm kol, yan ve alt kısımlarından birer santim dikiş payı veriyorum ve bluzumun formunu kumaşıma aktarıyorum. Arka parçam hazır. Görmüş olduğunuz gibi kalıbımı hemen hemen çıkardım. Hatta ben bluzumu giydiğim zaman üzerime bol bir şekilde olması yerine çok iyi bir şekilde tutturarak bir bel pensi yarattım. Siz de bunu yapmak isterseniz şayet yapmanız gereken tek şey bu. Normal tişörtünüzün kalıbını ekstra bir kumaşa aktarın ya da giyeceğiniz kumaşa aktarın. Sonra üzerinize giyin. Üzerinizde tuttura tuttura penslerinizi yapın. Halen daha nasıl yapacağınız aklınızda tam olarak şekillenmediyse buyurunuz temel beden kalıp videosu. Burada çok detaylı şekilde gösterdim. Bunun kadar detaylı yapmanız gerekmiyor. Neden temel beden kalıp kadar detay diye soracak olursanız görmüş olduğunuz gibi gün sonunda kendinize bir temel beden çıkartıyorsunuz ve bundan büstiyerler, kalıplar, her şeyler çıkartabiliyorsunuz. O yüzden mükemmel ölçülerin olması lazım. Ama siz şimdi yapacağınız şey de dilerseniz üzerinize herhangi bir şekilde tutturup da yapabilirsiniz. Ve bir önemli rica, lütfen az önce göstermiş olduğum videoyu izleyerek kendinize temel bedeninizi çıkartın. Çünkü onun üzerinden abiyeler, pek çok şey dikeceğiz. O yüzden bu kalıbın da size olması benim için çok önemli. Elbisemin tüm çevresinden 1 santimetre dikiş payı vererek kesiyorum. Bu arada yeni makasımın sesi çok güzel. Ben çizgili bir kumaş kullanıyorum. Kullanımı çok zor bir kumaş. O yüzden bluzumu direkt üzerine koymuyorum. Çünkü hatadan hoşlanmıyorum. Ben simetriyi severim. Bir diğer önemli konu çizgilerin göğsüme doğru iki taraftan gelmesini, etek ucundaysa birleşip dümdüz şekilde inmesini izliyorum. O yüzden gördüğünüz gibi yatay bir kullanım yaptım. Yani göğüs kısmımdan beri çizgiler aynen bu şekilde bir akış yapacak. Tada! Parçam hazır. Bu parçadan tam olarak 2 tane kesiyorum. Parçalarımı kestim. Görmüş olduğunuz gibi ön taraftaki penslerimi kapatacağım ilk olarak. Arka kısımdan alıyorum ve katlıyorum. Ben penslerimin bitiş noktalarında şöyle küçük küçük kesikler atıyorum ki yerleri bulmak çok daha kolay olsun. Böylece pensimin hattı oluşmuş oluyor. Tüm bu hat boyunca dümdüz bir dikiş çektiğim zaman ön taraftan görüntüm aynen bu şekilde oluyor. Ve çizgileri de neden bu şekilde kullandığımı görmüş oluyorsunuz. Aslında burada küçük bir büyü yapıyoruz. Çizgiler, puantiyeler, kareler, bunların kullanımı beden hatlarınızın genel görüntüsünde çok önemlidir. Benim üst bedenim oldukça dar, kalça bölgem ise nispeten daha büyük. O yüzden ben bu çizgilerle bel hattıma doğru daha orantılı bir görüntü yapıp sonra o görüntüyü dümdüz aşağı çizgilerle indiriyorum ki kalçadaki genişliklerim kamufle olsun, üst bedenim ise daha hareketli şekilde olsun ve daha orantılı olsun. Bunlar stilistikte kumaş kalıbındaki temel önemli adımlardır ve her zaman bunlara dikkat ederek kumaşınızı dikin. Öyle kumaş aldım çatı çatı kesiyorum değil. Her kumaşın kendi içinde bir anatomisi var. Bunu bir yemek yapmak gibi düşünün. Her çeşninin yemeğe kattığı bambaşka bir değer var. Kumaşlarımız da aynen bu şekilde bizlerin kıyafetine değer katıyor. Ve hazırsanız devam edelim.
Bu görmüş olduğunuz parça benim arka parçam. Arka parçamın dışarıdan görüntüsü. Ben arka parçamla ön parçamı prova edip üzerime dikmeden önce bir giydim. Onun için buralardan telleyip üzerime geçirdim. Böyle yaptığım zaman arka parçama da pensler yaparsam şayet çok daha şık olacağını düşündüm. O yüzden burada arka parçada iki tane pens yapacağım. Bu dediğim gibi bluzunuzu üzerinize giyin. Pensleri sonradan da yapabilirsiniz. Ön ve arkayı birleştirin. Üzerinize giyin. Bol olan yerleri sıkıştıra sıkıştıra kendi bedeninize uygun olan formu bulun. Tam ortası olan şu çizgimi takip ediyorum. Bu çizginin tam olarak 10 santim solunda ve sağında merkez kabul ederek kendime pensler yapıyorum.
Parçamın orta noktasını bulduktan sonra 10 santim sağında ve 10 santim solunda yeni noktalar işaretliyorum. Sonrasında ise buradan yukarıya doğru 15 santim uzunluğunda dikeyler oluşturuyorum. Bu benim pensimin yüksekliği olacak. Oluşturduğum bu yeni dikin sağında ve solunda 2,5 santimetre işaretleyerek toplamda 2 adet 5 santim genişliğinde penslerimi elde ediyorum. Fakat unutmayın, bu ölçüler benim bedenime göre. Siz kendi bedeninizde ölçülerinizi alarak kendi penslerinizi oluşturabilirsiniz.
Bu işlemleri yaptıktan sonra ise parçamı düzgün bir şekilde katlıyorum. İğneleyerek sabitliyorum. Makinamda dikişimi dikiyorum. Sonra da ütülüyorum ve düzgün bir şekilde oluşturuyorum. Buradaki ölçülerin hiçbirini kullanmadan pensiz çok daha kolay şekilde yapmak isterseniz şayet daha önce dikmiş olduğum kruvaze elbise videomu izleyebilirsiniz. Burada çok detaylı olarak yine bir tişörtten yararlanarak üst bedeninizi nasıl çıkartacağınızı görüyorsunuz. Ben belirtmiş olduğum gibi çizgili bir kumaş kullanıyorum ve bedenime gerçekten şık bir şekilde olmasını istiyorum ve amacım her zaman diktiğim şeyi tekrar etmek değil, yeni şeyler katmak. Bu üzerimde prova alma kısmını da videoyu çok uzun yapmak istemediğim için tekrar tekrar göstermiyorum. Onu da daha önce dikmiş olduğum temel kalıplar serisini izleyerek görebilirsiniz. Şimdi bu kısım benim parçamın içeriden gözükecek kısmı. Burası da dışarıdan gözükecek kısmı. Ön ve arka parçalarımı artık birleştireceğim. İçeriden gözüken kısmımdı. Dışarıdan gözükecek kısımları yüz yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Mesela şuradaki sol taraftaki farklılığı makasımla küçük küçük tıraşlayarak düzelteceğim. Koltuk altlarından ve omuzlarımdan dikişimi dikeceğim. Neredeyse üst kısmı bitmiş olacak. Yaka kısmında temiz bir bitiş yapabilmek için ekstra paylar keseceğim. Onu da şöyle yapıyorum. Ön yaka formunu alıyorum. Bir güzel kopyalıyorum. Zaten 1 santimetre dikiş ölçüsü de verilmişti burada. Aynı formu alıyorum. Aynen böyle takip ediyorum. 5-6 santimetrelik bir şekilde yine böyle takip ediyorum. Peki bunu niye yapıyorum? Bu parçaları kestikten sonra şu yaka kısmında dikeceğim ve içeriye doğru ters çevireceğim. Bu sayede yaka kısmında tertemiz bir bitişim olacak. Siz bunu böyle yapmayıp 1, 2, 2 kat katlayıp buradan dikişinizi çekebilirsiniz. Bu işlemin aynısını ensem için de yapacağım.
Diktiğim şeyi üzerime giydim. Ön parça yaparken de aynısını yapmıştım. Buralardan sıkıştırarak formunu vermiştim. Şimdi kruvaze görüntüm tam olduğu zaman aynen böyle olacak. Ben bunu giydiğim zaman istediğim formun olmadığını fark ettim. Şuralardan yine küçülteceğim, daraltacağım. Ve omuz kısımlarım ön ve arkası eşit değil. Buraları da bir güzel tıraşlayarak kol formumu oturtacağım. Yaka formum tam istediğim gibi bedenime çok daha iyi oturdu. Sadece koltuk altımdan halen daha bolluk vardı. Burayı da biraz daraltacağım ve üst bedenim artık hazır. Burası elbisemin dışarıdan gözüken kısmı. Bu parçayı tam olarak bunun üzerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu yerleştirme işlemi sonrasında tüm yaka kenarım boyunca dikişimi dikiyorum. Sonrasında ise bu parçaları alarak ters çeviriyorum. Tüm yaka kenarım boyunca dikişimi diktim. Ters çevirme işlemini rahat yapabilmek için buralarda tüm çevresi boyunca küçük küçük kesikler oluşturuyorum. Özellikle ense kısmı oval olduğu için buradaki kesiklerim oldukça önemli. Aynen burada gördüğünüz gibi parçamı ters çevirdim. Şimdi buradan ütüleme işlemini yapacağım. Böylece içeriden temiz bir bitişim olacak. Şimdi ise eteği yapacağız. Bunun için kumaşımı kumaş katında katlıyorum. Daha sonra bir eteğimden yararlanarak arka parçamı çıkartacağım. Kumaşımda ben eteğimi direkt bu şekilde koyarsam şayet biraz dar bir parça elde ederim. Ama ben öyle istemiyorum. Daha geniş bir parça olsun istiyorum. Hatta arka tarafta biraz da büzgü olsun istiyorum. O yüzden yaklaşık kumaş katından 5 santim içeride, yani benim ilk çizgimi takip edecek şekilde yerleştiriyorum. Bu noktadan sonra elbisenizin etek uzunluğuna karar vermeniz gerekiyor. Ben bel kısmından başlayarak 80 cm olmasını istiyorum. Daha sonra bu işaretlediğim nokta ile mevcut eteğimin arasındaki uzunluğu ölçüyorum. Burada 24 cm geliyor. 24 cm'yi tüm etek ucumun altında işaretliyorum. Yatay olacak şekilde çizgimi çiziyorum ve kendime bir yay elde etmiş oluyorum. Şimdi 1 cm dikiş payını vererek tüm etek boyunca keseceğim. Gördüğünüz gibi arka eteğim hazır. Bu parçadan sadece bir adet kesiyorum. Şimdi ise eteğimin ön kısmını yapacağım. Burasını eteğimin ortası olarak düşünürsem yerleşimi bu şekilde yaptım. Kumaşımı iki kat üst üste katladım. Yan taraftan çan gibi açtıracağım. Burada bir önemli konu. Bu daha önceden dikmiş olduğumuz üst bedenimiz. Üst bedenimizi kruvaze şeklinde yapmıştık. Dolayısıyla etek parçamızın da buraya kadar geliyor olması ve iki parça üst üste olacak şekilde yerleşmesi lazım. Bunun için de eteğimin ön parçasıyla bu parçayı yan yana gelecek şekilde yerleştiriyorum. Orta ön taraftan bu kadarlık bir alanı uzatmam gerekiyor. Ancak ben ön tarafta büzgü yapmak istiyorum. O yüzden kumaşımın en kenardaki bu çizgisine kadarlık kısmı uzatacağım. Yani önemli olan nokta şu: kruvaze kısmınız kadarlık bir alanı kumaşınızda uzatın. Dilerseniz bu parçayı biraz daha uzatın, büzgü olarak yaparsınız. Dilerseniz birebir olarak yapın. Elbisemin etek boyunu 80 cm olarak ölçüyorum ve bunu kumaşımda işaretliyorum. Sonrasında ise kesim işlemini yapıyorum.
Toplamda bu parçadan da 2 adet kesmiş oldum. Ve geldik son adıma. Bu adım gerçekten önemli değil ancak ben detaylara çok önem verdiğim için bel hattımda da bu sefer yatayda çizgiler kullanarak elbiseme daha büyük bir derinlik katacağım. Bir etek ucundan başlayarak diğer etek ucuna kadar ölçümü ölçüyorum. Kumaşım artık resmen bitti, tükendi, <laughs> yok oldu. Benim yeter uzunlukta kumaşım maalesef ki kalmamış. O yüzden 1, 2, 3 buraları ölçüyorum. Bu ölçüler ölçüsünde de 3 tane parça kesiyorum. Dikiyoruz. Bunlardan da toplamda 2 adet oluyor. Parçam yetmediği için 3 parça yaptım ama siz tek parçada yapabilirsiniz. Önce geliyorum bu kısımdan başlayarak yerleştiriyorum. Bu şekilde gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ben bunu 2 adet parça yaptım. Onun da sebebi şu. Biri alttan biri üstten gelecek haliyle yerleştireceğim. Sonra buradan bir dikiş çekeceğim. Bu dikişi diktikten sonra parçalarımı alarak aşağıya doğru ters çevireceğim. Böylece bu şekilde bitişim olacak. Eteğimi de daha sonra alttan dikeceğim. Her iki parçanın arasına sıkıştırmış olacağım. Bu işlemleri yapmak için önden ve arkadan parçalarımı yerleştiriyorum. Tüm kısımları sabitlediğimde görüntüm bu şekilde olacak. Bu benim dışarıdan gözüken kısmımdı. Tüm parçaları alt kısmından birleştirerek dikip ters çevirdiğimde görüntü böyle olacak. Burada önemli bir nokta. Şurayı açarak göstereyim. Parçamı buraya kapattığımda ve şu şekilde ters döndürdüğümde bu hattan aşağıya dümdüz şekilde inmesi lazım. Üçgenimin bittiği yer tam olarak burası. Buradan yukarıya doğru düz bir çizgi çeker gibi dikişimi dikeceğim. Diktikten sonra parçamı ters çevirdiğimde artık olması gereken görüntüye sahip olacağım. Bunu her iki tarafta da yaparak parçamı ters çeviriyorum. Eteğim ve üst bedenimi birleştirmeden önce ise şöyle bir işlem yaptım. Buradan geniş şekilde dikişimi diktim ki bildiğiniz gibi eteğimi belime göre daha geniş yapmıştım. Bu şekilde en geniş ip ayarımda dikişimi dikerek büzgüler oluşturabildim. Şimdi büzgülerimi bel ayarıma göre uygun olacak şekilde yerleştireceğim. Yani etek parçam da 3 parçadan oluşuyordu. Önce bel kısmını, sonra da yan kısımları buradaki parçalarla eşit olacak şekilde büzüyorum. İsterseniz etek ucundan başlayabilirsiniz, isterseniz orta kısımda. Ben bu yan dikişlerin yan dikişlere gelmesini çok seviyorum. <laughs> O yüzden ben buradan başlayacağım. Elbisemin dışarıdan gözükecek kısmı bu şekilde olduğu için elbisemin eteğini de alacağım ve ters çevireceğim. Sonrasında ise görmüş olduğunuz bu ilk parçayla bu parçayı yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştireceğim. Ve parçamı iğneliyorum.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi ilk parçalarım birleşti. Şuradaki kısmı henüz dikmedim. Bu parçayı boylu boyunca dikeceğim. Sonrasında ise ütülememi yapacağım. Kapağımı kapatmadan önce ütülememi yapıyorum ki giyime hazır olsun. Gördüğünüz gibi eteğin alt kısmından birleştirme işlemini yaptım. Şimdi aynen bir kapak gibi içeride kalan parçayı alıyorum ve içeriye doğru katlıyorum. Katladıktan sonra da tüm bel hattım boyunca dikiyorum. Sonrasında ise parçam dışarıdan bu şekilde, İçeridense bu şekilde gözüküyor olacak. Şimdi bel hattımı hem içeriden hem de dışarıdan diktim. Parçam artık hazır. Aynı zamanda şurada gördüğünüz parçayı içeriye katlayıp kapattıktan sonra dışarıdan incecik bir dikişi diktim. Böylece hem içeriden hem de dışarıdan temiz bir bitişi oldu. Üst kısımla ilgili son olarak yaptığım şey ise kol parçalarımı dikmek oldu. Kol parçamı ise şu şekilde yaptım. Parçamı 1, 2, 2 kat katladım ve tüm koltuk altı çevresi boyunca diktim. Böylece iki kolum da artık giyime hazır oldu. Son olarak iç kısımlara yaptığım biyeleri de sabitlemek için çift taraflı yapışkan teleden yararlandım. İçeriye koydum ve daha sonra bu parçayı dışarıdan ütülediğimde artık iç parçamda oynamayacak hale gelecek. Yani bu durumda üst kısımla ilgili hemen hemen her şeyi yaptım. Kol kısımlarımı dikerek içeriye çevirdim. Biye kısmımı diktim, temizledim. Bel hattımda kuşağımı diktim. Artık o da hazır. Üst kısımla ilgili sadece düğmelerimi dikmek kaldı. Alt kısma gelecek olursak da eteğim var şu anda. Eteğinizi siz bu kadar uzun yapmayabilirsiniz. Dilerseniz daha da kısa yapabilirsiniz. Ama ben daha uzun bir parça olmasını istiyorum. Hatta mümkünse etek ucunda belki bir de baskı yaparım. Böylece daha sıra dışı bir hale gelir. Ama şu an onu bu şekilde kullanmak istemiyorum. İleride bir gün belki uzun olarak kullanırım. O yüzden ben burada gördüğünüz kadarlık bir payı içeriye doğru katlayacağım. İğneleme işlemini yaptıktan sonra parçam böyle oldu. Etek ucu boyunca şimdi bu noktalardan elde ya da makinede dikişimi dikeceğim. Tüm bu dikiş işlemini yaptıktan sonra ise ön tarafta 2 adet düğmemi yerleştireceğim ve kruvaze elbisem artık bitmiş olacak. Kumaşım benim keten olduğu için böyle dokunduğum zaman beni çok mutlu eden bir kumaş. Bu arada ilk baktığınız zaman biraz masa örtüsü gibi de duruyor. Ama aslında böyle sıradan kumaşlardan nasıl güzel parçalar yapabileceğimize bence yine güzel bir örnek. Geçtiğimiz yaz mesela ben kareli bir tane tulum dikmiştim kendime. Herkes bana masa örtüsü mü giyiyorsun diye ilk diktiğimde dalga geçti ama giydiğimde gerçekten aşırı zarif, aşırı güzel bir parça oldu. Hala çok keyifle giyiyorum. Bu arada bir önemli not vermek istiyorum. Ben elbisemi diktikten sonra provamı yaptım ve arka kısımda, özellikle ense kısmında büyük bir bolluk olduğunu fark ettim. Bunu da şöyle çözümledim. Sadece bolluk üst kısımda olduğu için yukarıdan aşağıya doğru bir pens gibi yaptım. Şöyle de göstereyim arka parçanın nasıl olduğunu. Böyle bence biraz enteresan bir görüntü oldu. Ben çizgili kumaşlarda, geometrik kumaşlarda bu tarz oyunları çok seviyorum. Evet, parçam hemen hemen hazır. Seni giymek için çok heyecanlıyım. Şimdi geldik kapanış busesini kondurmaya. Bunun için ben şöyle bir yöntem izledim. Ön tarafla arka taraf arasında iki tane düğme koymak istiyorum. Ama şu an ilik açamadığım için Buraya iki tane çıt çıt yaptım. Çıt çıtlarla parçamı bu şekilde birleştireceğim. Ama tabii ki görüntümün böyle olmasını istemiyorum. O yüzden de elimde bulunan iki adet düğmeyi bu parçaların üzerine yerleştireceğim ve dışarıdan dikişini yapacağım. Böylece sanki bir ilikle düğme varmış gibi gözükecek. Burada gördüğünüz gibi çıt çıtım var. Çıt çıtımdan başlayarak düğmemi aynen böyle sabitliyorum. Artık düğmelerimi de ilikledim. Aynı bir çıt çıt gibi kapanıyor olacaklar ve böylece elbisem hazır. Ben aslında buraya tahtadan düğmeler istemiştim ama maalesef bulunduğumuz durumdan dolayı şu an elimdeki düğmeleri kullandım. Umarım dikmiş olduğum elbise hoşunuza gitmiştir. Her hafta özellikle yapmış olduğum şeyleri tekrar etmeyip yepyeni şeyler paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Ne olursunuz gözünüz korkmasın. Göründüğünden çok daha basit bir parça. Umuyorum özellikle üst bedendeki pens uygulaması, bedeni oturtturma kısmı ileride yapacağınız elbiseler için sizlere güzel bir referans olmuştur. Her hafta cuma günü ben burada olacağım. Hatta elimden geldiğince önümüzdeki haftalarda haftada tam 2 adet video yükleyeceğim. Takipte kalmak ve yeni yüklediğim videoları kaçırmamak için kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Yanı sıra dikmiş olduğunuz elbiselerde ya da gördüğünüz parçalarda beni etiketleyerek ya da Instagram'dan, mail adresimden herhangi bir şekilde benimle paylaşırsanız da beni çok mutlu edersiniz. Çünkü bu videoları yaparken sizin paylaşımlarınızdan, sizin yorumlarınızdan cesaret alıyorum. Yapmış olduğum videoları devam ettirebilmek için de beni desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Haftaya tekrar o zaman buradayız. Sevgiler, görüşmek üzere.